Merhaba. Çiğdem Gökmen. Geldim. Buradayım. Anlatacaklarıma devam için. Bilinmek isteyen bir yaradan var. Tesadüf diye bir şey yoktur. Karşılaştığınız, yaşadığınız her şey size bir şey göstermeye, size bir şey anlatmaya ve bir sebep için oluyordur. Kesinlikle ve kesinlikle bu farkında olmadığımız, fark edemediğimiz o kadar çok şeyi gösteriyor ki bize. Sokakta yürürken birinin bir kelimesini bile duysanız o sizin duymanız gereken bir şey olduğu için duyuyorsunuz. Ya ne diyor bu? Of şunların da konuştuklarına bak deyip geçmemek. Ben bunu neden duydum diye üzerine düşündüğünüz an sizde açılım başlıyor. Çünkü işaretleri kabul etmeyi, onları görmeyi öğreniyorsunuz. Yaradanımızın bizimle konuşma şekli bu. Karşınıza gelip size bir şeyler anlatma şansı yok. Öyle bir şey olsa bile bunu yapmıyor. Zaten ihtiyacı da yok. Çünkü sizinle bunu anlayamadığımız için, bunu kavrayamadığımız için, Kur'an'da bunu çok açık ve net bir şekilde bahsetmesine rağmen hala da Kur'an'ın yasaklarına takılıp bir türlü onu okumayan milyonlarca insanın olması, herkesin İslam'ı kabul etmeden Kur'an'dan habersiz yaşaması, diğer insanlara ulaşmasının zor olması, dolayısıyla yirmi birinci yüzyılda bunu nasıl iletebileceğini, yirmi birinci yüzyılın onu bulmanın en önemli yıl olduğunu ve bizi çok sevdiğini, bizimle olmak istediğini, olmak derken yanımızda olduğunu, bunun, onunla birlikte hayata devam ettiğinizdeki o sürprizleri yaşadığınızdaki şaşkınlığı kendisi yaşıyor. Siz onun tezahürüsünüz. Ben onun tezahürüyüm. Hocam onun tezahürü. Sokaktaki çöpçü onun tezahürü. Oradaki çalışan tezahürü. Bunları ben biliyorum, onlar bilmiyor diye bu onlarda da yok demek değil. Bu hepimizde olan bir şey.